Bu daha çok şişmesini önler.
Çok teşekkür ederim Nihal.
Rica ederim, ne demek. Nasıl peki? Basabiliyor musun üstüne?
Biraz acıyor ama basabiliyorum.
Çok şükür. Ee, ben o zaman gideyim, şimdi yanımda görmesinler beni.
Tamam, sen git. Teşekkür ederim tekrardan. Ne yapmaya çalışıyorsun Kerim? Yoksa benden bir şey mi saklıyorsun? Beni neden kendinden uzak tutuyorsun?
Alo. Dinliyorum. Hı. Anlat. Tamam. Ben seni arayacağım. Şu an burası konuşmak için pek müsait değil. Seni arayacağım dedim. Aramamı bekle. Kapat. Faruk Bey. <laughs> Kerim ZOKAYI yuttu. Mustafa Gölcüklü ile görüşmeye gitti. İçeriden haber geldi. Oradaymış. Merak etmeyin. Mustafa Gölcüklü dediğimizi yapacaktır. E Kerim de böylece her şeyi onun yaptığını sanacak. Böylece kaçırılma olayı da kapanmış olacak.
Bakalım alelade konuşamadığın şey neymiş?
Senden önemli bir şey isteyeceğim Tekin. Ama bunu da eline yüzüne bulaştırma. Ben zaten Mustafa'ya neye nasıl cevap vereceğini söyledim. Sana da kuryeyle bir sözleşme gönderdim. Altında imzam var. Sen de altına Zeki'nin imzasını at. Ondan sonra da kasasına koy. Anladın mı?
Anladım, anladım ama... Benden neden böyle bir şey yapmamı istiyorsunuz onu anlamadım.
Çünkü oyunu ben kuruyorum, sen de uyguluyorsun Tekin. En başından beri ikimizin de çıkarları için yaptığımız gibi. Anlamışsındır sanırım.
Anladım. Anladım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Şey...